Burçlarda bugün. Koç, alıngan ve daha kırılgan hissedeceğiniz bir günden geçecek olabilirsiniz. Kendinizi rahat bırakın ve yüreğinizi özgürleştirin derim. Sıkmayın kendinizi. Boğa, İnternet ile ilgili mevzularda bugün elinizden geldiğince dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü yanlışlık yapma olasılığınız hayli fazla. Aman dikkat. İkizler, önünüzde önemli ekonomik kararlar duruyor olabilir. Bunun için tam olarak ne yapacağınıza karar vermeniz için kendinizi doğru tanımlayın. Yengeç, ailenizle ve sosyal hayatınızla ilgili olarak manalı, manasız durumlar içinden geçecek olabilirsiniz. İnsanların gözünün önünde pek olmayın bugün. Aslan, ödemelerle ilgili durumlarda biraz karışıklık yaşamanız söz konusu olabilir. Maddi konularda çevrenizde iş bilir insanlardan yardım alın derim. Başak, İş ve çalışma koşulları ile ilgili şanslı ve fakat ikili ilişkiler konusunda zor bir günden geçecek olmanız muhtemel. Kendinizi doğru ifade edin derim. Terazi, bugün şanslı ve iyi niyetin konuşabileceği bir günden geçeceksiniz demek yanlış olmaz. Siz de bu anlamda iyimser olun ve şansınızı arttırın. Akrep, aşk konusunda ve gönül çarpıntıları için renkli bir gün olacak gibi duruyor. En iyisi kendinizi bu anlamda güvenli hissetmeniz olacaktır. Yay, kısa vadeli planlar için olumlu bir gün. Önümüzdeki aylar için bir plan program yapmaya kalkmanız muhtemel. Detaylı bir program yapın. Oğlak, bu haftayı toparlamak, nerede ne yapacağınızı ayarlamanız için özel bir gün. Her şeyden önemlisi tam olarak ne istediğinize karar vermeniz. Kova, maddi anlamda güzel gelişmeler olur mu? Olur. O nedenle bugün özellikle para girdi çıktısı konusunda cüzdanınıza sahip çıkın. İyi hesap yapın. Balık, hayatınızla ilgili her şey avuçlarınızdan kaçmış gibi bir duygu yaşamanız muhtemel bugün. Bunun geçici olduğunu bilerek bugünü geçirin derim.